Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün balon gücüyle çalışan araba yapıyoruz. Bu deneyde amacımız balonda biriken havanın uyguladığı tepki kuvvetiyle arabayı harekete geçirebilmek. Deneyimizde şişe kapaklarını makas yardımı ile ortasından delerek başlıyoruz. beş adet dil çubuğunu yan yana ve düz bir şekilde dizerek farklı çubuklar yardımıyla yapıştırıyoruz. Arabamız için düz bir zemin elde ettik. iki adet çöp şişimizi zeminden biraz geniş olacak şekilde kısaltıyoruz. Pipetlerimizi de zemin genişliğinde kısaltıyoruz. Çöp şişe pipet geçirdikten sonra iki ucuna da şişe kapaklarını geçirip silikon yardımıyla arabamızın tekerlek sistemini sabitliyoruz. Tekerlek ve zemin kısmını da birleştirdikten sonra arabamız hazır. Balonumuzun ucuna pipet geçirip hava kaçırmayacak şekilde bantlıyoruz. Ve balonu da arabanın üstüne sabitliyoruz. İlk denememizde arabamız hareket etmedi. Bunun sebebinin pipetin dar olması ve hava çıkışının gerçekleşememesi olduğunu anladıktan sonra daha geniş bir pipetle düzeneğimizi yeniledik. Balon içinde sıkışan hava basınç farkından dolayı hızlıca dışarı çıktı ve arabaya kuvvet uyguladı. Balonun uyguladığı etki kuvvetine karşı arabanın zıt yönde hareket etmesiyle tepki kuvvetini gözlemledik.